Ya of, ben çok sıkıldım. Hadi kalkın çocuklar, arabalarımıza binip birazcık aşağıda oyun oynayalım. Ya nereye gideceğiz Niloya? Otur şurada işte, ne güzel yatıyoruz bak. Hem biraz sonra Arel ve Karan'ın videolarını açarız. Ya hayır, canım sıkıldı. Lütfen arabalarımıza binip dışarıya çıkalım. Hem hava çok güzel. Of ya, tamam Niloya, hadi kalk hazırlanalım o zaman. Tamam hadi binelim. Ama şu anda sadece iki tane arabamız var. Birisine ikimizin, öbürüne birimizin binmesi gerekiyor. Tamam Niloya, fark etmez. Hadi binip gidelim o zaman. Hadi Kukuli kalk, uyan sen de. Of tamam ya, geliyorum. Hadi kalkın. Ay bir dakika, telefon çalıyor. Nerede ki telefon ya? Nerede bu telefon? İşte buradaymış telefonum. Aa çocuklar, Vlad'le Niki arıyor. Açsana Niloya. Açıyorum hemen. Alo. Efendim Vlad ve Niki. Bize mi geleceksiniz oyun oynamaya? Eyvah. Çocuklar, Vlad'le Niki bize oyun oynamaya gelmek istiyormuş. Hayır hayır Niloya, onlar çok dağıtıyor evi. Evet ya, bence de. Vlad ve Niki, biz dışarıya çıkacağız da evde kimse yok. Çocuklar Arel ve Karan'la oynamak istiyormuş. Yok de yok de Niloya. Onlar da yok. Ya sen bize inanmıyor musun? Doğru söylüyorum. Ya peki inanmazsa inanma, biz dışarıya çıkıyoruz. İnanmıyorsan gel de bak. Kapat Niloya, kapat. Tamam kapatıyorum ben Vlad ve Niki. Sen bilirsin, biz dışarıya çıkıyoruz. Evde kimse yok. Bay bay. Çocuklar inanmadı bizim dışarıya çıktığımıza, biliyor musunuz? Ya boş ver Niloya. O çok dağınık. Şimdi gelirse her tarafı mahvedecek. İyi oldu böylesi. Hem biz gerçekten dışarıya çıkıyoruz. Yalan söylemedik ki. Evet, gerçekten dışarıya çıkıyorduk. Neyse, hem zaten dürüstçe söyledik biz. Hadi binelim arabalarımıza da gidelim. Hadi bin bakalım Niloya. O zaman dur bekle ya da önce ben bineceğim. Tamam hadi bin. Buna biniyorum ben, tamam mı? Tamam. İşte oldu. Ay bir dakika, bacağım sıkıştı. Evet işte oldu. Niloya sen de benim arkama otur, tamam mı? Tamam Sonic. Oturuyorum hemen. Birazcık öne gelmen lazım. Niloya düşüreceksin beni. İşte oldu galiba. Evet oldu. Sıkı tutun, tamam mı Niloya? Tamam merak etme. Hadi sen de bin Kukuli. Tamam geliyorum. Hadi gidelim. Evet işte oldu. Şöyle tutunayım ben de, sıkıca düşmeyelim. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Önden siz gidin. Tamam hadi takip et bizi Kukuli. İşte oldu.
Ay düşürdün beni Sonic ya. Daha da yola çıkmadan düşürdün. Niloya sana sıkı tutun demiştim. Bari gel önüme otur. Sen kullan. Tamam geliyorum. İşte oldu, gidiyoruz. Hadi Kukuli gel sen de. Geliyorum geliyorum. Hop hadi bakalım gidiyoruz. Açın kapıyı. Niloya, senin sözünü dinlemek istememiştim ama iyi ki de çıkmışız. Çok eğlendik. Evet bence de ama yorulduk bayağı bir. Hadi girelim de evde biraz dinlenelim. Hadi gelin takip edin beni. Aa olamaz. Bu evin hali ne böyle? Arkadaşlar şuraya bakın. Her taraf mahvolmuş. Kim yaptı buraları böyle? <gasps> Ne oldu ki? Niloya gel gel bak şuraya ne olmuş. Hemen geliyorum bir dakika. Aman Allah'ım ne olmuş buraya? Of ya, ben galiba bu sefer kimin yaptığını biliyorum. Şu evin haline bakın. Burayı kesin Vlad ve Niki yaptı. O yaramaz ikiliye gelme dediğimiz için kızdılar bence. Biz yokken eve gelip her şeyi dağıtmışlar. Ya burayı Arel ve Karan görürse çok üzülür. Bütün oyuncaklarımız yerlere saçılmış arkadaşlar. Of, en iyisi onlar gelmeden hep birlikte burayı toplayıp eski haline getirelim. Hadi gelin. Doğru söylüyorsun Niloya. Hadi bir an önce burayı toplayalım. O yaramaz Vlad ve Niki'ye de sonra sorarız, tamam mı? Onlar bir cezayı hak ettiler. Bence de kesinlikle doğru söylüyorsun ama şu an onlarla uğraşamam. Bu ev çok kötü bir hale almış. Hemen burayı toplamamız lazım. Hadi çocuklar gelin başlayalım. Kutuyu alayım önce. Ay alamadım. İşte böyle. Hadi toplayalım. İşte oldu çocuklar. Her şey yerli yerine gitti. Evet, çok yorulduk ama yaptığımıza değdi Niloya. Her yer pırıl pırıl oldu. Evet, çok güzel oldu. Böylelikle Arel ve Karan gördüğü zaman üzülmeyecekler. Ama Vlad ve Niki'yi bir sonraki gördüğümüzde cezalandırmayı unutmayalım arkadaşlar. Kesinlikle Niloya, çok haklısın. Neyse, zaten yorulmuştuk. Bir de buraları toplayıp daha çok yorulduk. En iyisi birazcık uyuyalım. Doğru söylüyorsun arkadaşım. Hadi yatalım o halde. Arkadaşlar biz birazcık dinleneceğiz. Sizler de videomuzu izlediyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.